Çekek mi?
Çekelim abi.
Kaçırdın ama.
Asıl bakan şey arkada sivriye koydu.
He?
Arkadakini kapat.
He.
Onu.
Onları kapatalım. En önemli ekmeğimiz.
Burada burada.
Şu yaş da yansın. Ateş onu halleder. Var kardeş ya. Ya bu herhalde. Öyle mi? Ne istiyorsun? He. Tamam bir soluklanayım da.
Tamam.
Ya Yusuf Hoca'yı unuttuk, Emir gördü. Onun pazar, cumartesi günü.
Ee, aynı tavuğuna sen de kızarıyorsun Ali.
Ya ben ateş...
Aynı şekilde kızarıyorsun. Bak sen de pişeceksin.
Ateşi sevmem ben ya.
Sonra seni yemeye varıyorsak şaşma.
Ateşi ben sevmem.
Terliyorsun boyuna bak.
Hiç ateş sevmem onun için.
Eyvah, o zaman gel sen çek de ben bakayım çevireyim o işi, gel bakayım.
Yok yok.
Gel bakayım, çok çok güzel burada görüntüler çıkıyor.
Yok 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 devam et.
Aa,
He? Anlamadım. Cumartesi, ha çarşamba güne döndü. Pardon onun izni. Çarşambaya döndü, çarşambaya.
o yaylada. Yaylaya şey yaparsak göreriz onu da orada.
Ha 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 tamam. Lan abi.
O ne ya, tavuk mu?
Kanat kızarıyor Kemal.
Balık balık.
Balık mı?
Hani biliyorsun ya balık.
Kokusuz balık.
Ha.
Tamam. Bu sahneden mi geldi kokusuz balık?
Evet.
Ali Sağlık'ın dolabındaki bu sahneden geldi.
Tuz eksiklikti, Duran abi tuz buldu herhalde.
Evet.
Buldunuz mu?
Osman Ağa'nın Ali'ye yolladı.
Mustafa'yı görevlendirdi de Mustafa gitti getirecek.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Yok.
Ya aşağıda da varmıştı elma ya.
Öyle mi?
Ha.
Çok mu?
Yok. Hem küçük küçük ekşi gibi bir şey. Onlar da gelsin de ya.
Tamam.
Taşın üstüne alıp onları yakmayalım be.
Bunları alacağım Emir.
Ay koçum gelişe bak şunun be.
Getirdim abi.
Canavar gibi geliyor hele bak, tuz bulmuş.
Ya adamların bu kadarmış tuzu da ben dedim tamam az bir şey. İhtiyacımız kadar.
Gördü he. He.
Ne kadar alacaksan al abi.
Adamın da tuzu bu kadarıymış gördü.
Koy oraya.
Oraya koy.
Kullanalım da götürürüz ya.
P A'ya bak. Bir daha basalım.
Ali Bey nasıl durum?
Kimden aldın?
Sörce bas.
Şu Almancılar da şimdi.
Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Tam orada kalsın.
Şöyle çıkarıp şey yapsam geçmez mi?
Geçer de. Oradan da başlarız. Dur abi şunu hafif masada çıkacağız.
Ya kardeşim Ali.
Hı. Ha? Ses geldi. Musa ses geldi, tamam.
Civarayı yak bakalım Sofi. Sigaramın dumanı kaptandan nanı.
Kemal Bey, nasıl durum?
Hı.
Şuradan bir kola yakın mı?
Hemen efendim.
Dur. Afiyet olsun.
Ne güzel doldurdun değil mi? Hemen de efendim. Hmm.
Şöyle açtım. Tuttum yanına. Ha.
Evet, Ali Bey'in hazırladığı en son kalan.